Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ee, Minecraft'ta amacımız şöyle. Ee, acı cips yiyorum ama elmas bulana kadar madende elmas arayacağım. Beyaz taş olduğu yerlerde elmas arayacağım. Elmas bulana kadar Doritos mor ne yazıyorsun? Flaming Hot. Doritos Flaming Hot. Şuraya bir yere koyarım fotoğrafını. Ondan yiyeceğim arkadaşlar. Su içersem video biter arkadaşlar. Ağzım yanacak biliyorum. O zaman geçelim. Oğlum benim karakterim niye acaba böyle? Bu arada arkadaşlar arkadan ses geliyor. Büyük ihtimalle. Evet, şu anda bayağı geliyor. Ve ayrıca yağmur yağıyor. Oğlum hava çok soğuk ya. Harbi hava çok soğuk oğlum. O zaman başlıyorum. Beyaz taş biyomunda istediğimiz kadar yere inebiliriz. Ama bu şey yani beyaz taşta illa bulmam lazım. E şu anda başlıyorum. Hmm, acı. Gerçekten acı. Ha, tamam. Biraz yukarı çıkalım. O biyomumdan yasaktı. Evet. Bunun arkada ne oluyor? Bu bloktan yukarı çıkalım. Daha on beşte kazmayı deneyeceğim. on beşte çıkabilir. Ya da on iyidir. Demir buldum ama bir işime yaramaz. Hmm. Acı bu arada, bayağı acı. Hmm. Acı. Gerçekten acı. Ama yapacak bir şey yok. Rahat çıkabiliriz. Arkadaşlar su içtiğim an video bitiyor. Elmas elmas bulduğum an oğlum arkada ne oluyor ya? Abi çok sıkıntılı bir olay. Devam, devam. Sorun yok, kasmıyorum.
Gel gel gel. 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 Gel bakalım. Abi çık artık, elmas yok ya. Oğlum arkada ne oluyor ya? Gerçekten burada arkada ne oluyor? Burada arkadaşlar çatıdayım. Hava bu yüzden soğuk. Arkadaki seslerin yoğun olmasının sebebi de bu. Yağmur sesi de bu yüzden fazla geliyor. Bilmiyorum, benim sesim de gelmiyor olabilir. Abi şunu elmas zannettim yani. Hadi. Bakın. Tamam, bir iki blokta elmas çıkmaz ama yani bayağı.
Kazmaya devam ediyorum.
Ya, acı dört oğlum. Ya yok, baksanıza ya. Ağzım yanıyor. Hala yok yani. Yok abi yok, ben aşağı. Böyle bir eksi on beşlere ineyim. Oralarda iyidir, çıkar.
İlk kazmamız gitti. Ben çok şu an. Son beş çıkacak geliyor. Oh, ağzım. Oğlum bak. Ya gerçekten çok sıkıldım ya. Acı var. Soğuk var. Bunun ekseri olsaydı.
Rahat çıkmıştı zaten. Oh, elmas! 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 Elmas buldum be. Daha kazmadım bak. Video o yüzden bitmedi. Sadece bir tane mi? Aa. Ee, neyse arkadaşlar, yani biz de elmasımızı bulduk yani. İşimizdeyiz, ekmeğimizdeyiz yani. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Önceki videolarıma da bakabilirsiniz. Umarım videolarımı seversiniz. Hadi görüşürüz. Ben elması kırayım ve videomuz bitsin.